Herkese merhaba. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Başkanı Fatih Karahan yılın ikinci enflasyon raporu sunumunu gerçekleştirdi. Başkan Karahan 2025 yılı enflasyon tahminini %24'te, tahmin aralığını ise %19-29 bandında koruduklarını açıkladı. Kısa vadeli teknik yapıda satış baskısını sürdüren piyasada geçtiğimiz hafta BIST 100 endeksi %3.23 oranında düşüş gerçekleştirdi. Bu hafta yatay seyrini sürdürmesini beklediğimiz piyasada 9000-9700 bandındaki işlem aralığının korunmasını bekliyoruz. Bu gelişmelere ek olarak Merkez Bankası makro finansal istikrarı destekleyici adımlar attı. Buna göre Türk lirası cinsi yurt dışı repo işlemlerinden sağlanan fonlar ve yurt dışında kullanılan krediler için bir yıla kadar %12 olan zorunlu karşılık oranının vadeye göre farklılaştırılarak bir aya kadar %18, 3 aya kadar ise %14 seviyesine yükselttiğini duyurdu.